Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün iki tane yayın yapacağım size çünkü dikkat etmemiz gereken birkaç tane bir şey var. Hatta ben bilgisayarımı da alayım, geleyim çünkü konuşacaklarımız çok fazla. Evet, bugün şimdi ilk başta kripto konusunu konuşalım istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki en önemli gündem maddelerimizden bir tanesi bu. Ee, iki gündür Hatay'da Mahir Ünal'la beraberdik ve biliyorsunuz kripto anlamında öncesinde Mustafa Şentop'la ardından da Mahir Bey'le görüşmüştük. Ve bunlar önemli. Kripto yasasına sona gelindiğini söylemişti. Bize genel olarak ülkelerdeki genel oluşturulan şeylerin nereye gidebileceği, hangi ülkelerden feyiz alabileceğimiz gibi konuları da biz ona anlatmıştık. Ben bu görüşmede de ona sordum. Hani ne yapacaksınız, bankaları nereye koyacaksınız, saklama aracı olarak mı girecek, işin içinde mi? Ama bankalar anladığım kadarıyla bir paravan olarak kullanılmanın dışında kalıyor. Düzenleyici bir şey karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz Avrupa Komisyonu'nda, Avrupa e, Parlamentosu'nda da çok ciddi anlamda bir çalışma var ve Travel Rule diye, bir önceki yayınımı izlemeyenler için burada ufak bir tekrar yapayım. Travel Rule diye bir şey var. Yani her en ufacık bir işlemin devlet otoritelerine bildirilmesi. Bizde herhalde bu işi MASAK yapacaklarmış gibi, yapacakmış gibi duruyor. Ama kripto ile ilgili size bir iyi bir de kötü haberim var ve çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bir, hemen başlayalım. Biliyorsunuz uzunca bir süredir düşüş eğilimindeymiş gibi gözüküyor. Şu anda da çok fazla pozisyon Bitcoin'in düşeceğine dair pozisyon açıyor. Shortluyorlar yani düşecek kısa vadede diye. Ama balinalar biliyorsunuz piyasanın her zaman beklentisinin dışındakini e, hallediyor. Bizdeki bir regülasyonla Bitcoin sabitlenmez. Aksine Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı Lagarde'ın da işte stabil coinlerle ilgili benim yatırımım yok, oğlumun var ama ben pek güvenmiyorum gibi şeylerle e, bir regülasyona çok yakın olduklarını zaten biliyoruz. Bu regülasyonlar Bitcoin'in kafasına vuracaktır. Ama biraz önce de söylediğim gibi short pozisyonları e, patlatmak için otuz dört ila otuz beş bin dolara doğru bir yürütme söz konusu. Şu anda yirmi sekiz ile otuz bin arasında çok ciddi sıkışmış bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Bazı e, böyle ekonomi yorumlayıcıları grafiklerde o kadar büyük bir aralık e, oluşturmuşlar ki şöyle bir şey olabilir. altmış dört bin ile on altı bin dolar gibi aralara böyle yamuk yumuk çizgiler konulan şeyler var. E, maalesef ki şu anda çok dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. otuz bin doları aşağıya doğru kıracağını düşünüyorum. E, çok net bir şekilde. Çünkü enflasyondan geleneksel şeylere doğru bir gidişat olacak. Geleneksel altın, dolar, e, borsalara bir hareket var. Nasdaq, Dow Jones ve S and P beş yüz gibi e, yatırım araçları da bir dip arayışında. Buranın kazananı dolar olacak. O nedenle dolar endeksi, dolar kuru bizde artışa geçecek. Bunu bir sonraki yayında anlatacağım ama kriptoda bir düşüş beklentisi artıyor.
Ben yirmi sekiz bin dolar dediğim zaman çok ciddi anlamda küfürler, hakaretler bilmem ne ama roketleyicilere inanmak istiyordunuz. Maalesef ki on yedi ile on dokuz bin dolar oluşumu grafiklerde var. Şom ağzı yazmış birisi. Siz bilirsiniz. Alın, alın. Lütfen Ethereum alın. sekiz yüz dolar olduğunda size patlasın. Siz bunu hak ediyorsunuz çünkü. Özellikle o Pilatus bilmem ne yazan e, garip insan. Yani size şey değil. E, beğenmiyorsanız da izlemezsiniz. Ama size Ethereum almayı öneriyorum. Alın ki batın. Alın ki batın. Net bir şekilde. O nedenle bu hafta içerisindeki hareketliliklerden otuz dört bin, otuz iki ila otuz dört bin arasında kendinize bir işlem net bir şekilde halledecek, seçeceksiniz. Bir yerde çıkmanız en mantıklısı. Bence burada ne kadar para varsa düşüş için iki üç senede bir gelen bir düşüş evresi. Bakın bu gerçekten e, garip insan dedim, geri zekalı diyecektim ama sonrasında kestim garip insan. Çünkü burada kalabalığız. E, garip insan, garip insan. Allah bildiği gibi e, yapsın. iki üç senede bir gelen bir alım fırsatı geldi. O nedenle bu haftaki oluşacak bir grafikteki bir çıkışta roket demek değil, aksine short pozisyonları patlatmak için yapılan bir şey var. O nedenle bu önemli. Bana ben öyle yapacağım. Benim iki bin sekiz yüzden de bin sekiz yüzden de alınmış Ethereum'larım var. Ben de içerideyim net bir şekilde ama dediğim gibi hiç sıkıntı değil. Çünkü sonuçta ben zaten kaybetmeyi, bazı yerlerde kaybetmeyi göze aldım. Kripto gibi riskli bir alanda kesinlikle ve kesinlikle kaybetmek çok çok normal. Dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü gerçekten e, çabuk sinirlenmemin en ana nedenlerinden bir tanesi insanımız nankör arkadaşlar. E, kazansa da kaybetse de, benden fayda görse de ufacık bir fikir uyuşmazlığında bana ağzına geleni söyleyebiliyor. O yüzden benim için önemli değil. AVAX, Solana düşüşlerde alım fırsatları verecek. Solana'da benim beklentim kırk dolarların net bir şekilde altı. AVAX'ta on sekiz on dokuz dolarlar bile gelecek. Şimdi bu dönemlerde çıkacak olan yeni projeler sizler için karlı olabilir. O nedenle burada almak değil satmak önemli. Çıkış yap bu hafta içerisinde bir yerde otuz iki binli seviyeler görünüyor. otuz iki ile otuz dört bin, otuz beş bin aralığında bir seviye. üç bin dolar yüklü bir seviyeymiş gibi gözükse de arada lütfen kendinize bir ara seçin. Şu anda sert bir çöküş dönemindeyiz. Elinizde malla kaldığınızda evet satmak ama neden daha yukarıda satıp daha aşağıda almıyorsunuz demek lazım. Yüksek çıkışlardan önce ben Midas'ta da bunun podcastlerini yaptığım için net bir şekilde biliyorum. Yüksek çıkışlar olmadan önce safra atması gerekir yatırım araçlarının. Hiçbir grafik net bir şekilde yukarıya doğru çıkmaz. Hiçbir grafik aşağıya doğru inmez.
Kripto bitti diye bir şey yok ama çok çabuk insanlar buna yapıştılar ve kısa vadede zengin olmaya çalışıyor. Ana neden bu ve düşeceğini bekliyoruz. Maalesef ki on yedi ila on dokuz bin dolara doğru gidiyor ve şu anda ne Luna, ne Mana, ne Sand, bunlarda bir yükseliş beklemiyorum. Gelen yükselişler sahte olacaktır. Gelen yükselişler sizi kandırmak için olacaktır. Eğer maldaysanız bu yükselişlerde elinizden çıkıp Elinizden çıkabilirsiniz ve karınızla daha düşük seviyeden alabilirsiniz. Ve bunlar çok önemli. Çünkü maalesef ki on yedi on dokuz bin dolar oluşumu var. Ethereum sekiz yüz olsa da alsak diyorsunuz. Ethereum sekiz yüz olacak ve biz de alacağız. Ama dediğim gibi ben de sizin gibi düşüşte oluyorum ve e, roketleme kısmına kesinlikle inanmıyorum. Regülasyonlar geliyor. Yazın regülasyon yazı olacak. Bizde de çıkacak, şeyde de çıkacak, Avrupa Merkez Bankası'nda çıkacak da çıkacak. O yüzden çok dikkatli olun diyerek bunu yapıyorum. Az sonra da bir dolar yayını açacağım. Ama şimdi Bodrum'dan benim küçük minik fındık sultanım geliyor. Onu almaya gidiyorum. Altcoin'lerle ilgili problem var. Dolarda bugün Merkez Bankası'nın beklenti anketleri açıklandı. Biz çok fazla sanayiciyle de beraberdik bu tatilde. Ve insanlar gerçekten yılın sonunda on yedi elli yedi bekliyor. Önceden on altı seksen beş bekleniyordu. Çünkü bana göre Kasım ve e, Kasım ve Aralık aylarına doğru gerçekten bir rekor denemesi tekrar gerçekleşecek. yirmi iki yirmi üç olma ihtimali var. Şu anda dolar baskılanıyor. E, regülasyon için Luna'yı harcadılar değil. Luna zaten, yani stabil coinlerle ilgili bir regülasyon çıkması ve bu piyasanın bir rahatlaması gerekiyor. iki bin yirmi üç Mart ayından önce arkadaşlar çok net söyleyeyim. Bir artış, bir çıkış beklemeyin ama ufak ufak iniş çıkışlarda karlarımızı alıp daha düşük seviyelerden almak için mantıklı. iki üç senede bir gelen bir fırsat geliyor karşımıza. Çok sancılı olacak, çok şey. Geçen sene söylediklerinin tam tersi çıktı. Dediğim gibi fikirler sizin, kararlar sizin, nika-, nihai tüketici sizsiniz diyerek daha fazla uzatmayacağım. Sonuçta pozitif ve negatif yorumlar yapılıyor. Ee, doğru, ben de sonuçta dikkat etmeye çalışıyorum. Ama şöyle söyleyeyim size. Doğru sözün katili yanlış üsluptur. O yüzden siz de eğer yorumlarınızı düzgünce yaparsanız benden düzgünce cevap alırsınız. Saygısızca yaparsanız saygısızca alırsınız. O nedenle dediğim gibi de ee, şöyle söyleyeyim, öyle bir durum var. Ee, bazen de insanlarımız maalesef ki ağzından çıkan kulağa duymuyor. O nedenle de biz bugün böyle e, bok gibi bir ortamda yaşıyoruz. Ondan sonrasında çok pozitifmişiz gibi yansıtmaya çalışıyoruz. O nedenle gerçekten e, on dokuza inerse ben hiçbir şey bilmiyorum. Nedim Bey, bu burada dursun. İndiğinde size bir selam söyleyeceğim. Kolay gelsin herkese, hoşça kalın. Dolar yayında görüşmek üzere.